Sıkıntıdan patlıyorum Yakup. Sıkıntıdan patlıyorum. Ulan maçsız bu hayat çekilir mi be? Özledim Bursa'yı.
Asya ve Afrika arasındaki yolların buluşma, kültürlerin kavuşma ve harman olma meydanı. 5000 yıllık kültür cenneti. Peygamber çiçeği adıyla anılan sevgi çiçeğinin anavatanı. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentine Ankara'ya hoş geldiniz.
Sakin, doğayla iç içe, şehir merkezine yakın. Şuradan bir otobüste gidiyorsun Kızılay'a. Bir otobüs ya. Metro da yapıldı. Bodrum'un, Çeşme'nin, şu güneşin nemi falan millet çekmiyor artık.
Siz Keçiören'i uzun zamandır biliyordunuz zaten.
Ben bu potansiyeli zaten sezmiştim.
Ümraniye olarak desteklerim tabii ama yani sporla fazla bir alakam yok. Barcelona diye sorsaydınız desteklerim yani.
Ne gibi ne gelir şimdi?
Bandırmalılar çok neşeliymiş. Gamsızmış.
Yani.
Gamsızmış.
Ben kendimden örnek vereyim o zaman. <laughs> En gamsızları da benimdir.
Evet. Dünya yansa ne yaparsın abi?
Abi hasırım yanmaz.
Bekliyorum inşallah. Bizim için skorların önemi yok. Sevinmek için sevmedik. Her türlü Eyüp Sultan, başka Eyüp Sultan yok.
Kimse, çocuklar kendi kendinize kavga etmeyin ne olur.
Balıkesir denilince ya meşhur olarak kolonyası var. Ondan sonra işte nasıl desem şimdi bilemedim ki. Kolonyası var, meydanı var, işte halkı falan iyi.
Cümleten selam aleyküm arkadaşlar.
En büyük Samsun, başka büyük yok. Samsunspor.
Can see the all shops of any shopping mall is here. This is one of the biggest investment of Tuzla because it's marina.
Teknik heyetimize uyanık olmayı, takımımıza güzel taktik vermeyi, sahaya güzel bir şekilde yaymayı, rakibi yenmeyi ve Bolu'muza puanlarla dönmeyi, bizleri sevindirmeyi kendilerine nasip eyle ya Rabbel Alemin.
The job done, that's block work. No food in the mouth, make the block hurt. Man, don't break a sweat for the pesos. Man, breaking his back for his kids though. Keep that 21 X and dough.